Hepinize merhabalar. Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu kararını aldık bugün ve beklendiği gibi piyasa tarafından yoğun bir şekilde %50 seviyesinde sabit tuttu Merkez Bankası politika faizini. 300 baz puanlık koridor genişliği de korundu. Önemli birkaç nokta var elbette ve bunlardan bence en önemlisi talep koşullarının enflasyon üzerindeki baskısını biraz hafiflediğine değinen bir Merkez Bankası gördük. Genel olarak da baktığımızda biraz daha enflasyon risklerinin azaldığına işaret eden bir Merkez Bankası var metnin tonuna baktığımız zaman. Şöyle ki yurt içi taleple ilgili daha önceki metninde halen enflasyonist düzeyde olduğunu belirtiyordu Merkez Bankası ama bu seferki metinde enflasyonist etkisinin azaldığına işaret etmektedir Merkez Bankası diye yazmış Merkez Bankası. Elbette mal enflasyonu düşerken hizmet enflasyonu halen göreceli olarak yüksek değerlendirmesinde bulunuyor. Hizmet enflasyonu dışında jeopolitik riskler, enflasyon gelişmeleri, enflasyon beklentileri gibi risklerin varlığından bahsediyor Merkez Bankası. Ama örneğin gıda fiyatlarını çıkarmış bu riskler arasından, risk faktörleri arasından veya jeopolitik risklerin enflasyon baskısı oluşturduğuna değinirken jeopolitik gelişmelerin enflasyon riski oluşturduğundan bahsetmiş. Yani jeopolitik gelişmeler gerçekleşti, risk olmaktan bir parça da olsa çıktı, oluştu ve enflasyonist baskı yerine önümüzdeki dönem için evet risk oluşturmaya devam ediyor ama baskıyı gördük zaten gibi bir çıkarımda bulunabiliriz bu ifade değişikliklerinden. Bunun yanı sıra önemli bir yine revizyonu var Merkez Bankası'nın. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının öngörülerle uyumunun dezenflasyon süreci açısından göreli önemi arttı diyor Merkez Bankası. Bunun anlamı şu, biliyorsunuz piyasa beklentileri ve hane halkı beklentilerinde bir parça da olsa bir kırılma görmüştük. Ama reel kesim beklentileri biraz daha katılık arz ediyor. Ve fiyatlama davranışı dediğimiz zaman hane halkı veya piyasadan ziyade tabii fiyatlamayı yapan fiyat koyucular yoğun olarak reel sektör temsilcileri olduğu için buradaki davranışın düzelmesi, beklentilerin düzelmesi çok önemli. Bunun işte dezenflasyon süreci açısından önemi arttı diyor Merkez Bankası. Yani önümüzdeki dönemde reel kesimin beklentileri de Merkez Bankası'nın öngörüleriyle uyumlu hale gelirse biz hakikaten önemli bir yol kat etmiş olacağız. Beklentiler düzelecek, fiyatlama davranışı düzelecek. Fiyat artış hızları, yani yapılan zamların, reel sektör tarafından yapılan zamların hızı düşecek ve de işte beklenti patikası içerisinde yol almaya devam edecek gerçekleşmeler.
Bu anlamda piyasa, bizler biraz daha temkinliyiz tabii. Bu özellikle talep koşullarıyla alakalı da yani hani tam bütün göstergelere yayılmadı. Çok halen kredi büyüme oranları özel sektör tarafında örneğin çok yüksek. Özellikle tüketici kredisi büyümesi. Onun için de bizler bu beklentiler dahilinde gerçekleşmesi konusunda, Merkez Bankası'nın beklentileri dahilinde gerçekleşmesi konusunda biraz temkinliyiz ama Merkez Bankası daha kendine güvenen bir ton yaratmış metninde. Beklentileri uyumlu gerçekleşirse bir faiz indirimi oluşacak gibi bir hava var yazısında, notunda. Muhtemelen piyasada faiz indirimi beklentilerini arttıracaktır bu ifade değişiklikleri. Bizlerin beklentisi yıl sonunda Aralık'ta olabilir veya gelecek seneye kalabilir şeklinde. Ama hani yaz aylarında, yaz aylarının çoğu zaten geride bıraktık ama hani Ağustos, Eylül gerçekleşmelerinin pek Merkez Bankası'nın faiz indirmesine müsaade edecek düzeyde olduğunu düşünmüyoruz. Ama sonraki gelişmeler tabii talep koşullarının bu beklentiler şeklinde, bu beklentilere uyumlu şekilde gerçekleşip gerçekleşmemesine göre belli olacak. Onun dışındaki revizyonları çok sınırlı ve büyük ölçüde de para politikasındaki daha önceki ifadesine paralel şekilde para politikasında kararlı duruşun, yurt içi talebin beklendiği şekilde dengelenmesinin, TL'de reel değerlenmenin devam etmesinin ve beklentilerde tabii düzelmenin aylık enflasyonun ana eğilimini düşüreceği ve dezenflasyon sürecini güçlendireceği söyleniyor Merkez Bankası tarafından. Ana beklenti bu. Yani asıl ayrıştığımız Merkez Bankası ile piyasanın ayrıştığı nokta bu. Ama Merkez Bankası yine de bu nispeten iyimser ifadelere rağmen gerekirse ilave sıkılaştırma yapılacağını, belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana kadar enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikasının sürdürüleceği ifadesini koruyor metninde. Para politikası araçlarıyla ilgili yer alan paragrafta da yine kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda makro ihtiyati adımlarla parasal aktarım mekanizmasının destekleneceğini ve de sterilizasyon araçlarının etkin şekilde kullanılacağını söylüyor. Burada gerektiğinde çeşitlendirilerek ifadesi çıkartılmış. Sterilizasyon araçları gerektiğinde çeşitlendirilerek etkin şekilde kullanılacaktır ifadesinde. Buradan anladığımız yeni araçlar görmeyeceğiz muhtemelen. Mevcut araçlarla Merkez Bankası biliyorsunuz önce depo ihaleleri düzenledi.
API fonlamasını özellikle şeye çekmek için, negatife çekmek için çeşitli enstrümanlar açıkladı. Takas fark para piyasasında işlem yapmaya başladı. Dolayısıyla da bu araçlarla müdahale etmeye devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç ay daha muhtemelen politika faizini sabit tutularak ama enflasyon gelişmelerinin çok çok daha önemli hale geldiği, beklentilerin seyrinin çok daha önemli hale geldiği, yurt içi talep göstergelerini çok daha yakından takip edeceğimiz bir döneme giriyoruz gibi görünüyor. Önümüzdeki dönemde yine gelişmeler oldukça sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdilik notlarımız bu şekilde. Hepinize iyi günler.